Bel fıtığı işte hafif düzeyde olabilir, orta düzeyde olabilir veya çok ilerlemiş düzeyde olabilir. Yani hafif düzeydeyse veya orta düzeydeyse zaten yatak istirahati ilaçla, fizik tedaviyle veya çeşitli bitkisel desteklerle, işte Doktor Mustafa Eraslan hocamızı her türlü sağlık konusunda bir kere daha selamlarımızı gönderiyoruz. Onun önerileri başta olmak üzere. Yani bunlara zaten uyacağız. E, kaplıcalarda. Fakat öyle hastalarımız oluyor ki yürüyemiyor, ağrıdan böyle duramıyor. Çok ilerlemiş fıtık. E, ameliyat olması gerekiyor. Kendisi de zaten artık çok rica ediyor. Doktor bey benim ameliyatımı yapın, bu ameliyatsız geçmiyor. Yani tam endikasyon oluşmuş. Ha, bu ameliyat kararında da elbette ki Türkiye'de ve dünyada cerrahlar arasında bu ameliyatın tek taraflı mı yapılacak, çift taraflı mı yapılacak, alt üst mesafeler, nasıl bir ameliyat çeşidi yapılacak?
Ya da ne şartlarda buna karar verileceği bellidir.
Bunların tabii metotları var ve doktor da cerrah da bir metot seçiyor. Tabii ki hastaya en uygun metodu seçiyor ve ameliyatını oluyor. Ama şunu da belirtelim. Yani bu ameliyattan sonra tabii ki çok büyük ihtimalle rahatlıyorsunuz, normal yaşantınıza dönüyorsunuz, teknoloji gelişti, ertesi gün evinize gidiyorsunuz ama elbette ki o ameliyat olduğunuz bölgeden veya bir başka bölgeden düşük ihtimalde olsa bir fıtıklaşma olabilir. Veya sizin yaptığınız ameliyatı başka bir cerrah arkadaş ben bu metotla yapmazdım, başka bir metotla yaptım diyebilir. Yani şunu demek istiyorum, hastalarımız panik olmasınlar.
Evet.
Ee, doktorlarına güvensinler, gerekirse başka bir doktordan da görüş alsınlar. Ameliyat gerektiği zaman ameliyatlarını olsunlar.
Tabii tecrübe de esastır bu işlerde.
Tabii tecrübe ve güven çok önemli.
Etraftan bilgi alarak güvendikleri